Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevilen, en sakin ırkları göstereceğiz. Hatırlarsanız geçenki videomuzda biz en, en korktuğum ve en tehlikeli ve en dövülen horozları göstermiştik. Bu videomuzda da en sevilen ve en sakin ırkları göstereceğiz. Arkadaşlar size videoya geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Bir dakika. Şunu yakalayacağım. Bu var ya bu. Bu baloncuğun annesi arkadaşlar.
Tamam. Bu ırklar cüce koşinler. Bunlar minik tavuk ırkları ve çok sakin, uysal bir ırk. Bir tane horozunu al getir bakalım hadi.
Arkadaşım.
<laughs>
En güçlü horoz bu.
Hadi. Aha, hadi. Hadi. <laughs> Hadi. Aha burada burada. Hepsi burada. Üç tanesi burada. Üçü de burada horozun. Gel birini yakaladım ben. Gel. Gel gel. Gel birini yakaladım tut.
En kötüsünü yakalamışsın.
Bunlar çok sakin. Çok böyle.
Bir tutar mısın?
Evet. <laughs>
Baloncuğun annesini yakaladım. Arkadaşlar baloncuğa benzemiyor mu? Bu baloncuğun annesi mi arkadaşlar? Söyler misiniz?
Evet, bu baloncuğun annesi aynı renkte.
Ve aynı tür. Şekerin annesi de şu. Nerede o? Nerede o ya? İşte bu.
Sev bakalım bunu biraz al. <laughs> Çok uysal maşallah. <laughs>
Horozlar genelde böyle yapmaz. Şu horoza bakın. Ay, şu horoza.
Bu mu? Vurur mu peki bu?
Bundan korkuyorum ben. Geçen gün birisiyle arkadaşlarımdan çift çift oynarken geldi. Burada ah arkamdan dık diye vurdu bana. Bu o horoz mu?
Bu sakin. Bu sakin maşallah. <laughs>
Bu horoz mu sence yoksa o horoz öldü mü?
Değil değil. O senin söylediğin vefat etti.
Yerine çocuğu geçti.
Evet aynen.
Çocuğuna ne olmuş? Baksana çocuğuna.
Bak bak. Elif sen görmüyorsun ama sevdikçe gözünü kapatıyor. Uyuyacak neredeyse. <laughs> Çok tatlı maşallah.
Bakın ayağına.
<laughs>
Ayağında küpe var. Bir de bak öyle kaldırmış hanımefendi.
Evet. Peki. Uysal diğer tavuk ırkı hangisi?
İkinci mi?
İkincisi hangisi biliyor musun?
Biliyorum.
Hangisi?
Pamuk şeker.
Pamuk şekerler. Bırakalım bunu. Gel pamuk şekerlere geçelim hadi.
Uyuyacak bakın şöyle yatırsın.
Neredeyse uyuyacak. <laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi bir tane de pamuk şeker sev.
Pamuk şeker. Pamuk şekerden sonra da sultan.
Tamam. Sultan mı?
Ne?
Sultan, emin misin?
Aa, pamuk şekerden sonra da şu. Bu ırklardan sonra da bu.
Ha, Şahin ve Papatya. Evet.
Şahin'in adını ben koydum.
Evet.
Hatırlarsanız benim bir tane Beri diye bir arkadaşım var. Papatya'yı da o koydu. Ama küçükken beyaz olduğu için koymuştu.
Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Normalde bunun türü Hint. Hintler böyle uysal olmaz ama bu niye uysal? Çünkü bunu civcivden itibaren Elif büyüttü.
Doğduğundan.
Doğduğundan itibaren, o yüzden çok uysallar. Elif'i çok seviyorlar.
Şimdi gözüme vururlar aslında, değil mi?
Hayır, vurmaz. Gel bakalım, en sona bırakalım Şahin Papatya'yı.
Çünkü onlar en kötü.
Evet.
Onlar sürekli dövüyor.
Önce bir tane bir pamuk şeker alalım.
Pamuk şekerler.
Bir pamuk şekeri horoz alıp gel bakalım hadi. Bir tane hangisini istiyorsan, mavi küpeli.
Mavi küpe.
En pofuduk.
En pofuduk. Dur, en pofudu hangisi? Şuradan bir bakayım.
Uzaktan bakıyor musun?
En pofudukları. Aralarında en pofudukları gerçekten de bu. Baksana buna.
He?
Kuyruğunu sıkın.
Ama bu tavuk ama bu. Pof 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 pof.
Bakın, bakın.
Pom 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 pom.
Aa,
Horoz al gel bakalım. Burada önemli olan horoz. Dedik ki en sakin horozlar, vurmayan, sevilebilen.
bunlar.
Evet. Şu horoz alsana bak, orada orada. Şurada. Hah.
O en kötüsü.
Aha o.
Bu çok güzel.
Ha o. Ha, onu al gel. Ha.
Korkumdan böyle aldım. Çok korktum horozlardan. Bakın.
Ama bunlardan kork.
Dön, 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 dön.
Bakayım dur. Bakayım pofudukluğuna bakayım. Pom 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 pom. <laughs> Küpesini de gösterelim. Mavi mavi. Hanimiş senin küpen arkadaşım?
Şimdi bu bana konuşacak böyle garip bir sesle. Bakar mısın, küpeni nereden aldın?
Ben küpemi çarşı mağazasından aldım.
Adı ne?
Hangisinin adı?
Senin küpenin aldığın yer. Ben de istiyorum.
Çarşı mağazası.
Adı mı?
Evet.
Çok istedi.
Ben çok uysalım.
Bu çok uysal. Sev bakalım.
Bir şey diyeceğim. Sen horoz olduğun için bu başında taç var.
Evet, ben horoz olduğum için ibiğim var. Bak bu da ibik.
Bu ibik değil, bu taç.
Evet, çok güzel bir tacım var.
O yüzden sen kralsın.
Tamam.
Pamuk şekerlerin kralı hangisi? Sen misin? Bir sürü horoz var.
Kral benim.
Gerçekten mi?
Evet.
Diğerlerini de soralım. Kral bu mu?
Evet, kralımız o.
<laughs>
Kral! Hey! Kral!
Yaşasın. Yaşasın kralımız.
Hadi bakalım papatya'ya geçelim şimdi. Şahin'e geçelim. Şahin'i de böyle sever.
Ama bunlardan sonra bunlar da. Arkadaşlar diğer videomuzda ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ama
Diğer videomuzda bütün kümeslerdeki şeyleri seveceğiz tavuklara.
tamam. Şimdi Şahin'i al gel bakalım hadi.
Bunlar değil mi?
Yok bunlar ama alışkın değil ki.
Aa doğru.
Şahin'i al gel.
Ha.
Şahin kafanı vurma. İçeri gir. Papatya geliyor da Şahin gelmiyor ya.
Niye?
Şahin benim adamım. Şahin gel bakayım oğlum. Gel.
Babanı hatırladın mı babana?
Tut gel tut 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 tut. Tut Şahin'i tut.
Aa, o bana çok kötü bak.
Yok yok bakmaz bakmaz. Aa Şahin. Şahin ne yapıyorsun sen?
Sen de gel.
Gel.
Şahin gel.
Hadi.
Oğlum. Papatya sana değil papatya. Şahin.
Ver ona da ver, o da yer. Ona ver, o da yer.
Ama canım yanar.
Yanmaz yanmaz, ver bakalım.
Al. Al. <laughs> Yiyor. Al. Uysal olduklarına emin misin?
Evet. Şahin bizi unutmamış.
Gelin.
Bizi seviyor.
Bakın ne yapıyorum. Durun.
Hadi al bakalım hadi.
Dur, onlara böyle çağırmak istiyorum. Gel Şahin. Şahin hiç oralı değil.
Hı? Sen yanına var sen.
Şahin.
Onun yanına var hadi.
Gel. Aa geliyor.
Dedim ben sana gelir diye. Yavaş yavaş var yanına. Heh. Tut ver hadi.
Adamın biraz sen
Tabii kafanı vurma ama. Hadi.
al lütfen.
Ben mi alayım? Tamam al. Aha. Şahin gel. Gel adamım gel. Gel gel.
Gel adamım.
Bak bak bak. Bak. Gel. Sen papatyayı bırak. Bırak papatyayı. Papatyayı bırak. Al sarıl gel. Gel sarıl. Sarıl. Gel. Gel gel. <laughs> Elif senin boyun kadar olmuş. Şahin senin boyun kadar olmuş. <laughs> Sen büyüdün.
Şahin'in kafası eskiden böyle küt değildi böyle.
Büyümüş büyümüş. Çok büyümüş çok. Çok büyümüş. Ama bak gördüğün gibi hiç zarar vermiyor. Çok akıllı.
Gözü küçüldü.
Çok akıllı.
Göz bebeğine bakınca niye birdenbire küçülüyor?
Kafasını sev bakalım. Kafasını sev. Heh. Gözünü kapatıyor. <laughs>
Gözü küçüldü, şaşırdı.
Şey yapsın. Elif, videoyu Şahin kapatsın mı? Nasıl fikir?
Güzel fikir.
Tamam.
Ördekler mi kapatsa bakın.
Yok yok, Şahin kapatsın.
Aha bakın.
Şahin kapatsın.
Çok güzel. Şahin.
Bak şimdi ne diyor? Şş, Elif, Şahin ne diyor? Evet arkadaşlar. Elif'in kanalına abone olmayı, videolarını beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Bırak bakalım. Bırak bir papatyanın yanına.
Hemen papatyaya gidiyor.
Elif görüşürüz. Başka videolarda.